Sperm örneği nasıl alınır? Sperm örneği normalde özel laboratuvarlarda, androloji laboratuvarlarında ve nispeten mahremiyetin daha korunaklı olduğu alanlarda alınmaya çalışılıyor. Buralarda çoğunlukla bu konuyla ilgili yetişmiş özel insanlar işlem öncesinde hastayı bilgilendiriyorlar. Nasıl olacağıyla ilgili, nasıl yapılacağı ile ilgili. Burada birkaç hususa belki dikkat çekmek için bu videoyu da yer vermek istedim. Bir defa mastürbasyon usulüyle, yani elle boşalmak suretiyle kişiler bunu veriyorlar. Sperm testini veriyorlar. Mastürbasyon dışında özellikle spinal kord travmaları gibi hastalarda, yani belden aşağısı felçli olan hastalarda da değişik şekillerde bir takım cihazlar yardımıyla uyarı gönderilerek sperm elde etme yöntemleri var. Ama çoğunlukla mastürbasyon yöntemiyle hastalar bunu veriyorlar.